Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Instagram'da takipçi arttırma videosuyla size göstereceğim. Nasıl takipçinizi bir dakikada bin üç bin takipçi yapacağınızı göstereceğim katlarca. Nasıl? Ee, çok kişi mesela yazıyor. Ben takipçi hilesi değil de takipçi satın almak istiyorum. Mesela bakın size göstereyim. Çok ucuza nasıl takipçi alınır. Bakın. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi biz giriş yapacağız. Giriş yapalım hemen. Hemen durun. E, kayıt olabiliyorsunuz. Hemen kayıt ola tıklıyorsunuz. İyi güvenilir bir site. Şifrenizi falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi ben kullanıcı adımı ve şifremi gireyim. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Şu an bakiyemiz sıfır. Buradan artıya tıklarsanız kredi var, e, havale E F T yapabilir. Yani güvenilir bir şekilde yükle, yüklediğiniz tutarı yazın. Telefonunuzu yapın ve güvenli ödemeyi, hani bakiyenizi yüklersiniz. Sonra arkadaşlar bakiyenizi yükledikten sonra üç, köşede üç nokta var. Tıklıyorsunuz. Buradan yeni sipariş, servis listesi, siparişlerin bakiye, davet et kazan var. Şimdi yeni siparişlerime tıklıyoruz. Şimdi en çok tercih edilen servisler. Şimdi arkadaşlar Türk de isteyebilirsiniz, yabancı da var. Gerçek takipçiler de var. beş bak çekilişle yüz gerçek organik takipçi beş gün içinde çekilişler yapılır. Garantili global takipçi, ülke seçimli takipçi, her türlü hikaye, hikaye story izleme, YouTube beğeni, bunlar da var arkadaşlar. Ama şu anda bizim ilk hedefimiz Instagram. Şimdi arkadaşlar buradan servis sitesine girdik. Buradan Instagram'ı seçelim. Şimdi gördüğünüz gibi mesela ne diyor? bin adet yetmiş. Şimdi biz mesela bir tanesini seçelim yeni siparişlerde. Size hemen kolay bir şekilde göstereyim. Mesela evet girdim. Mesela biz buradan neyi seçelim? Mesela ben gerçek takipçi istiyorum. Gerçek servise dokuz yüz gerçek. Peki bunun e, gerçek aktif takipçi mi istersin? Maksimum yirmi K'ya kadar çıkıyor. otuz bin telafili garantili. Instagram'da gerçek takipçi max yüz K, maksimum yüz K'ya kadar çıkar. Düşmez, bir yıl garantili. Düşmez otuz dokuz lira. Hani hangisini seçersiniz? Yani size bağlı. yüzde yüz gerçek, gerçek global takipçi. Mesela atıyorum bunu çek, seçtik. Sonra arkadaşlar linkini yapıştırıyorsunuz. E, linkini yapıştırdıktan sonra miktar. Şimdi mesela kaç takipçi istersiniz? Mesela burada demiş ki e, yüzde yüz gerçek takipçiden maksimum yirmi K. Mesela biz hmm, mesela buraya bir yirmi bin takipçi almak istiyorum. Atıyorum. Ne kadar tutuyor? bin yüz doksan altı lira. Mesela diyorsun yirmi bin fazla. beş bin takipçi istiyorum. elli bin oldu pardon. beş bin üç yüz lira. Size bu fazla gelebilir. Çünkü bunlar gerçek yüzde yüz ve orijinal. Ondan arkadaşlar. Ondan bu kadar pahalılar. Ama arkadaşlar mesela siz buradan gidip Türk yabancı seçerseniz, sonra mesela bak mesela gidip buradan en ucuzlarından size söyleyeyim. Mesela burada en ucuzu içlerinde bu yedi buçuk lira. Instagram tabii ki yavaş bir şekilde gelir. Ne yazarsın mesela? Daha yeni iki bin takipçi iki yüz, iki yüz lira civarında geldi. beş bin takipçi pardon. otuz yedi lira. Gördüğünüz gibi ucuz. Yerinde iki yüz lira diyorduk. Nedeni çünkü arkadaşlar e, gerçek orijinal düşmeyen takipçiler. Bunlarda ise düşme olmaz. Fakat bunlarda yani nasıl diyeyim size, bunlar arkadaşlar e, yavaş yavaş gelir size. Hani bir hafta içinde yavaş yavaş gelir. Düşebilir, düşmeyebilir. Yani beş bin takipçinin bini de düşebilir. dört, dört, beş yüz bin de düşebilir. beş yüz de düşebilir yani. Mesela bak daha yeni yirmi bin ya, mesela bak yirmi bin yazalım. Daha yeni bin lira tutmuştu. Şimdi yüz elli lira. Aynı bak. Yani arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. Mesela dersiniz ya hiç yoktan bin iki bin takipçi düşsün bir şey olmaz derseniz bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela iki yüz bin takipçiye bin beş yüz lira arkadaşlar. Böyle sitemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Güvenilir bir site arkadaşlar, yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar her türlü var burada. Mesela davet edip kazanabiliyorsunuz. Mesela komisyon. Mesela arkadaşlar yüzde beş komisyon alıyorlar. Mesela bir referans kodunu birisi paylaştığında eğer oraya, o referans koduyla kayıt olursa arkadaşlar size tam tamına yüzde beşlik bir komisyon yapıyor. Minimum ödeme yirmi lira komisyon yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada kanalımda birçok video var. Yani yeni yeni atmaya başladım. Instagram takipçi hilesi var. Abone hilesi var. P U B G U C hilesi var. Instagram hesap çalma var. Instagram hesapları kapatma ve çarkı çevirerek para kazanma videoları var. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.